Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Can konusuna geçelim istersen. Sen de zaten konuşmak istiyordun.
Ya geçelim, hastasıyız ya. Evet.
Ee, ufak detaylar paylaşayım ben hemen. Ee, ekrana da görüntüler gelecek zaten. Ahmetcan Kaplan Ajax'a transfer oldu sevgili seyirciler. Ee, Trabzonspor'a Hollanda ekibi tam dokuz buçuk milyon euro bonservis bedeli ödeyecek bu transfer için. Ajax, Ahmetcan'ın başka bir kulübe transferi halinde elde edeceği karında yüzde on beşini Bordo Mavili ekibe verecek. Hayırlı uğurlu olsun. Trabzonspor'un bir paylaşımını da ekrana getirelim istersen Erbatur. Ondan sonra devam edelim.
Ajax da, Ajax da bir on iki dakika önce bir paylaşım yaptı. Onu da eğer yetiştirebilirsek Yasin, onu da vermek isterim ilerleyen dakikalarda.
Şimdi Trabzonspor'unkini ekrana getirelim ilk olarak.
Hı hı.
Biz Trabzonspor gençleri her zaman hazırız. Bu şampiyonluğa giden yolda bize de forma şansı düştüğü sürece bu formayı layıkıyla giymeye her zaman hazırız. Bizim de hayallerimiz var. Bu sene şampiyonluğa giden yolda, hayallerimize giden bu yolda bizim de yardımımız olur.
Ahmetcan oyuna girecek Bordo Maviller'de.
Kaç yaşındasın? on dokuz yaşındasın. Kaç yıl altyapıda oynadın?
on iki yıl altyapıda, son iki yılda sahada.
Altyapısında yetiştiğim Trabzonspor'la şampiyonluk yaşayıp hani Avrupa'ya transfer olmak hayallerimden biriydi. Bunu gerçekleştirdiğim için çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Trabzonspor'un paylaşımını da ekrana getirdik sevgili seyirciler. Ahmetcan Kaplan Ajax'ta dokuz buçuk milyon euro bonservis bedeli karşılığında. Hayırlı uğurlu olsun, yolu açık olsun. İnşallah istediği tüm e, başarıları da elde eder. Biz de seviniyoruz.
Çok. Deniz Tuğrul'la da şimdi konuştuk. Ajax'ın paylaşımı da var. Yetişirse o da gelecek. E, formayı da giydi. Ya çok mutluyum ben. Bir de Ceyla, şöyle bir gerçek var.
Transfer var, bir de Ajax'a transfer olmak var genç oyuncu olarak.
Transfer var, transfer var.
Var, evet, yani Avrupa'ya giden herkesin yolu açık olsun. Bir kere herkes gitsin zaten, kimse kalmasın burada. Yenisini yetiştirelim, o da gitsin. Ersin yenisi, o da gitsin. Ama Ahmetcan'ın bir kere iyi bir bedelle, dokuz buçuk milyon eurodan bahsediyoruz. Ajax gibi bir altyapı fabrikasına gitmesi, bizde şu eleştiriler olurdu yani şimdi burada bir Ajax olsaydı. Kardeşim zaten biz yetiştirici kulübüz, niye genç oyuncu transfer ediyoruz? Ajax mesela bir oyuncumuza dokuz buçuk on milyon euro veriyorsa, Ajax gibi kulüpler çünkü bir yıllık, üç yıllık plan yapmaz, on yıllık plan yapar. Yani bunun içinde yani hem mikro hem makro planlar vardır. Ne düşünüyordur? Minimum yirmi milyon euroluk satış düşünüyordur bir kere. Minimum diyorum. Ve oyuncuya yaptığı yatırımdan daha da yükseğini kazanacağını da kendi planında vaat etmiştir profesyonellerine. Bu bağlamda bir kere tüm emeği geçenlere bir teşekkür etmek lazım. Altyapı hocalarına özellikle. Bak dikkat et, sayı ne kadar artıyor giden oyuncu sayısı.
Doğru.
Ahmetcan, Emirhan, Rıdvan, yani ki
Son dönemlerde yani zaten bunu hep konuşuyoruz seninle.
değil mi?
Arttı. Oyuncuların bakış açısı da arttı. Genç oyuncuların hedefleri de değişti. İşte Avrupa'ya gitmek istiyorlar. Ee, bazen ufak kırgınlıklar oluyor gittiği için kulüplerde ya da taraftarlarda.
Olmaz.
Ama bence de e, yani ben de aynı fikirdeyim.
Olmaz. Gitsin çocuklar, gitsin.
Herkes istediği hayatı yaşasın.
Tabii tabii.
E, o hayatın içerisinde böyle bir hedef varsa, hedef koymak çok güzel zaten. Hedefsiz kaldığında çünkü aslında bir noktada tıkanıyorsun belki de. O yüzden hepsinin yolu açık olsun inşallah. Hepsi de çok başarılı olur. Ee, biz çok mutlu oluyoruz tabii ki.
Ve kapı açılıyor. Başka kapılar da açılıyor. Ya sonrasında artık Süper Lig'e mercekler dönmüş durumda. Şimdi, bu arada şeyi hatırlıyorum. Ee, evet, Soner Bey biz bağlantı da yaptık. Şeyi hatırlıyorum. Buradan gidişin zorlandığı, artık buradan oyuncu işte gitmesinde sıkıntılar olabileceği. Şimdi sayı artıyor. Geçen Mehmet Demirkol'la Kaan Kural'ı dinliyordum. Bu balkanizasyon endişesinden söz ediyorlar. Nedir o? Oyuncular orada daha fazla para aldığı için ya burada kaliteli oyuncu kalmaması. Yani çünkü oldu bu Balkan ülkelerinde benzer. Ben öyle düşünmüyorum. Bence konu bize oraya doğru gitmiyor. Bence burada bir şey ifade edeceksek Brezilasyon diye bir kelime var mı? Yoksa ben şu an icat ettim. Yani Brezilya'nın en önemli ekonomik getirilerinden biri nedir? Futbol ihracatıdır değil mi? Yani ithalat değil, ihracatıdır. Yani eğer biz bu mercekleri bu şekilde buraya çevirebilirsek kalitesiz bir lig burada bırakmayız. Burada kendi heyecanının durduğu ama yetiştirici de olmuş bir lige döneriz ki bu kadar dibe vurmuş bir futbol ikliminin böyle bir dönüşüm gerçekleştirmesi bence çok değerli olur. Yani umutsuz taraftan değil, umutlu taraftan bakalım bu olaya. Ve Ahmetcan da bence çok önemli bir figür bu anlamda. Ve biz iyi savunmacı yetiştiriyoruz. Yani bunu artık net olarak zaten söylüyoruz o Türk duvarı hikayesinden beri. Ama bu artık bir ülke futbolunun D N A'sında olduğu Avrupa'ya yerleşmeye başladı. Hani şey vardır ya, kardeşim git Serie A'dan iki tane İtalyan al getir stoperde oynatırsın. Bunu demeye, dedirtmeye başlama noktasına doğru gidiyoruz. Avrupa takımı, takımlarına bu çok değerli.
Bir kez daha hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Tabii.
Ahmetcan'ın yolu açık olsun İnşallah. Dediğim gibi e, tüm başarılar da onunla birlikte olsun sevgili seyirciler ve tabii ki e, tüm e, oyuncularımız için geçerli.
Bir şey daha söyleyecek, pardon.
Genç oyuncularımız için hep konuştuğumuz bir sürü isim var zaten. Her geçen gün bir yenisi daha.
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.